Evet arkadaşlar, bugün PES 2021 Mobil'de maç günlükleri 3'ü çekiyoruz. Tottenham'a karşı Galatasaray, Mbappe'nin pasıyla maç başladı. Dani verdi Hernandez. Hernandez sürdü. Hernandez geri döndü. Evet, hemen pas Pogba. Pogba. Pogba'dan Messi'ye. Messi. Messi bıraktı. Faul bekledi. Evet, faul. Ronaldinho'ya yapılan hareket faul dedi hakem. Sarı kartı gösterdi. 4 numaralı oyuncunun ismini aldı. Faul yaptığı an ceza sahası dışından ama tehlikeli bir nokta. Topun başında Ronaldinho var. Gol mü geliyor? Ve gol! Ronaldinho attı golünü. Koştu taraftara, gol sevincini yapıyor. Ronaldinho ben buradayım dedi adeta. Dansını yaptı. Golü tekrar başka bir açıdan izleyelim. Çok güzel, klas bir vuruş ve gol. Ronaldinho'ya faul yapılmayacağını anladılar. Dakika 6'da attı ve bizi rahatlatan gol oldu bu. Messi. Messi pasını veremedi. Offside. Topun başında Oliver Kahn. Verdi pasını Maldini. Maldini bıraktı Dani. O bıraktı Hernandez. Hernandez. Hernandez açtı Mbappe. Geriye bırakamadı Mbappe. Top taca çıktı. Taç kullanıyor Hernandez. Maradona'yı düşündü. Maradona o dışa döndü. Bellerin. Bellerin de Messi. Messi'den şut. Kaleci Lloris. Kolay bir top oldu Lloris için. Hemen başladı. Baskı.
Harry Kane'e gelmeden top Pogba'da. Pogba sürdü topu. Pogba hala gidiyor. Pogba döndü Ronaldinho. Ronaldinho tekrar verdi Pogba'ya. Pogba verdi. Veremedi. Van Dijk aldı. Ronaldinho. Maradona. Maradona. Maradona kaptırmadı topu. Sakladı Pogba. Pogba kanada döndü. Hernandez. Hernandez çok açtı topu önünden. Bellerin. Bellerin'den Messi'ye. Messi alamadı topu. İyi bir orta. Kimse dokunamadı. Ve out. Oliver Kahn. Oliver Kahn attı topu Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Maradona'yı düşünerek indirmişti ama gitmedi top ona. Top taca gitti. Taç Tottenham. Sissoko açtı orta Harry Kane'e. Harry Kane'den önce Van Dijk girdi kademeye. Messi. Messi aradan gördü mü? Alderweireld. Ve ilk yarı bitti. Evet, ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarı başladı. Tottenham kısa paslarla yükleniyor derken ileriye uzun bir pas ama Maldini daha önce gördü topu. Pogba. Pogba'dan Messi'ye. Messi topu çizgide tuttu. Messi. Messi. Messi bıraktı Pogba'ya. Pogba bıraktı Ronaldinho. O bıraktı Maradona. Maradona vurdu, olmadı. Mbappe dönen topa vurdu ve gol. 2-0. Dakika 52. Mbappe.
Evet, burada Ronaldinho güzel pas. Maradona vurdu. Kaleciden sekti ve Mbappe attı. Hemen gol sevincine koştu Mbappe. Maradona'nın sol ayağıyla şutunu çıkarttı ama Mbappe'nin sağ ayağını çıkartamadı Mbappe. Evet, baskı yapıyoruz. Ara pası düşüncesi. Fernandez orada. Lucas Moura'dan aldı mı? Aldı. Evet, Dani hızlı çıkma çabaları başladı. Dani bıraktı Ronaldinho. Ronaldinho. O bıraktı Maradona'ya. Maradona. Maradona bıraktı. Defanstan seken top Mbappe'nin önünde kaldı. Mbappe. Mbappe. Mbappe açtı. Ronaldinho vuramadı. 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 Dani indirdi Maldini. Atak hala devam ediyor. Pogba. Pogba bıraktı Ronaldinho. O bıraktı Messi. Messi bıraktı. Mbappe'ye gelmedi top. Evet. Mbappe koşu düzenliyor hala. Mbappe Messi'ye bıraktı. Messi çok zayıf bir şut. Kaleci Lloris'te kaldı. Hernandez'den ve diğer oyunculardan baskı sonucu kaleci Lloris'e kadar gitti top. Maldini kesti topu. Dani alırsa topu tehlike artar. Alamadı. Lucas Moura. Lucas Moura aradan pas düşüncesi Harry Kane'e doğru. Maldini kesti. Van Dijk. Van Dijk ileriyi düşündü. Kendinden geçti oyuncunun. Dakika 80. Durum hala 2-0. Bellerin. Bellerin. Bellerin gördü Messi. Messi alırsa tehlike artar. Messi. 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 Messi geçti. Ama kaptırdı topu Messi. Güzel ara pası bıraktı. Harry Kane'e doğru. Harry Kane karşı karşıya. Harry Kane attı, durum 2-1 oldu. Harry Kane attı, durum 2-1 oldu. Defanstan sıyrıldı. Son anda top yine önünde kaldı ve golünü attı. 10 numaralı formasıyla Harry Kane.
Dakika 87 ve durum 2-1. Dani. Dani bıraktı Ronaldinho. Ronaldinho verdi Maradona. Maradona tekrar Ronaldinho'ya. Ronaldinho şutunu geçemedi. Messi. Messi bıraktı. Alıp topu Elif'e. Ve maç bitiyor. 2-1 kazandık arkadaşlar. İstatistikler karşınızda. Bir şutları var, o da gol oldu. Toplu oynamaları bizden yüksek ama kazanan biziz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum da atarsanız sevinirim. Hangi videoda, hangi oyundan daha çok video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.